Kemal Bey, Tarık gelmedi daha.
Biliyorum. Ben de seninle konuşmak için geldim.
Tarık'tan gizli ne soracaksınız anlayamadım.
Neden yalan söyledin? O gece Tarık'ın yanında değildin.
Yalan söylemedim.
Tarık'ı korumak istedin. Ama onu kimden, neden koruduğunun bile farkında değilsin bence.
Ben evet korumak istedim. Çünkü Tarık'ı
Seviyorsun. İşte bu yüzden buradayım. Eğer ki Tarık'ı seviyorsan bana yardım etmen lazım.
anlamıyorum. Size ne konuda yardımcı olabilirim?
Bak bana. O gece Tarık geldiğinde bir gariplik falan hissettin mi? Yani sana söylemeye çalıştığı bir şey oldu mu ufak da olsa? Ben onun kardeşiyim. Onun iyiliği için o gece ne olduğunu öğrenmem lazım.
Galiba size göstermem gereken bir şey var. Ama emin değilim.
Ne olursa.
Bir dakika.
O gece üzerindeydi. Çamaşırlığa atınca fark ettim.
Neyi?
Görünce yıkamadım. İyi mi ettim bilmiyorum ama.
Ben de bilmiyorum. Tarık buraya geldi mi?
Söylemem.
Sağ ol.
Kemal Bey, Tarık'ın başı belada mı?
Umarım değildir.
Alo. Verdim.
Aferin sana. Ama sesin berbat geliyor Banu.
Çünkü berbat hissediyorum sayende. Tarık'ı az önce sattım.
Merak etme. Aşk her şeyi affeder. Kardeşinin kaderi artık ellerinde. Bakalım kahramanımız bu sefer de erdemli davranabilecek mi?
Çıkmadan yakaladım seni.
İşte varoş alemin kusursuz temsilcisi. Odalara süzülmeler devam ediyor. Kilitli kapılar ardında bir izdivaç.
O bir şey değil. Ben bu evin kilitlerini açtığım gün görsen beni.
Şuursuz bir özgüven. Bak bu da sizin türün bir vazgeçilmezi.
Birini parmağında nasıl oynatırsın Emir Kozcuoğlu?
Bana mı soruyorsun? Gurur duydum.
Vallahi en iyi sen bilirsin diye düşündüm. Başta Nihan abla olmak üzere bu aileyi parmağında oynattığına göre.
Küçük aklınla nasıl bir senaryo ürettin acaba?
Şöyle anlatayım. Esas oğlan, esas kızın ailesinin bir sırrını eline geçirir. Sonra bu sırrı alıp kıza der ki, benimle evlenmek zorundasın. O da ne yapsın? Çaresiz kabul eder. Gerisini biliyorsun zaten. Ha, adı da kilitli kapılar ardında izdivaç. Nasıl?
Senin bu küçük beyninden anca böyle klişe bir hikaye çıkardı.
Klişe milişe vallahi. Bayağı prim yapıyor anladığım. Abime hala aşık bir kadına elinde tutabildiğine göre. Bu kadarıyla bile şu hale geldiğine göre ben iyi ki bu eve girmişim.
Beni 2 dakikada kapıya koyar bu herif demiyorsun da hala konuşuyorsun Zeynep. Yaparım bilirsin.
O sıkar biraz canım. Ben Ozan'ın karısı olduğum sürece bu evden kimse atamaz beni.
Fotoğraflarımızı unutuyorsun ama.
Ha, yok canım, unutur muyum? Yolla istersen. Ama o zaman Nihan abla bu evde durur mu bilmem. Senin lafına karşılık benimki. Deneyelim istersen.
Cevap da veriyor. Bak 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 bak. Bitti mi?
Yok. Bu daha başlangıç. Sen asıl beni bu evin sırrını çözdüğüm gün gör. Sahte evliliğini kendi ellerinle yıkacağım inşallah.
Alo.
Emir Kozcuoğlu mu?
Benim.
Asayiş Şube'den arıyorum. Tarık Soydere sizinle görüşecek. Çok uzatma.
Alo Emir Bey, yardımınıza ihtiyacım var.
Hayırdır Tarık?
Hiç hayır değil. Çok kötü şeyler oldu. Öğrendiler.
Allah kahretsin. Nasıl?
Sorguya alacaklar şimdi, ne yapacağım?
Önce sakin olacaksın. Ben gelene kadar da tek kelime bile etmeyeceksin. Avukatını isteyeceksin ve konuşmayacaksın, anladın mı?
Anladım, tamam.
Sakın bir aptallık yapma. Hemen geliyorum, bekle beni.
Gidelim.
Zor olanı yaptın Kemal Efendi. Ama şimdi de zevkli. Günaydınlar Tufan Bey. En iyi avukatımızı kap gel. Tarık'ı kurtarmaya gidiyoruz.
Emir konusunda.
Hah, yine boş boş suçlayacaksın anlaşılan.
İşte bak o zaman da aynen böyle inkar etmiştin ve ben sana inanmamıştım. Ozan'la evlendin, sana yine inanmıyorum. Nedense ben sana inanamıyorum Zeynep.
İşte ben de bunu anlamıyorum Nihan abla. Kardeşinle evlendim. Daha nasıl ikna edebilirim ki seni yani?
Beni sen ikna edeceksin Zeynep. Ozan'la evlenmen değil.
Başka ne yapabilirim çok merak ettim.
Mesela dikkatin Ozan'da olacak. Emir'le benim geçmişimde değil.
Ay, küçücük bir sohbeti nerelere getirdin yani Nihan abla. Ben Ozan'ı uyandırmaya gidiyorum. Yani kocamı.
Sen Ozan'ı sevmiyorsun Zeynep. Dua et de benim sende gördüğümü annem de görmesin.
Ne olacak görürse? Hayır yani görecek bir şey de yok ya. Görse diyelim ne yapabilecek sanıyorsun çok merak ettim.
Seni 2 saniye içinde kapının önüne koyarım küçük hanım.
Anne, ben hallettim, tamam.
Ozan mozan dinlemem. Gözünün yaşına bakmam. Kendini geldiğin yerde bulursun. Ayrıca Ozan'ı sevmeyen bir kadını ben bu evde yaşatmam. Anladın mı beni?
Anlaşılan bu sabah herkes kabuslarının etkisinde hala. Korkulacak bir şey yok anneciğim. Ben Ozan'ı her şeyden çok seviyorum.
İlanı aşk için şahane bir sabah demek isterdim ama diyemiyorum. Altın gününüzü bölüyorum ama abin tutuklanmış Zeynep.
Ne? Hangi abim?
Karakola düşecek abi çok nasıl olsa.
Hırgüre daha meyilli olan Tarık abin.
Neden tutuklanmış acaba?
Bilmiyorum karıcığım, şimdi gidip öğreneceğim.
Ne münasebet? Emniyetten mi toplayacaksın bir de?
Beni aratmış. Hem çalışanım hem akrabam sonuçta.
Ben de geliyorum seninle.
En doğal hakkın. Tabii.
Ben de geliyorum.
Sen hangi sıfatla geliyorsun karıcığım?
Gelinin görümcesi sıfatıyla.
Sıfat bol tabii sülalecilikte.
Anneciğim, siz Ozan'ı uyanınca söylersiniz olur mu?
Hadi sen abin hapislere düşecek diye perişan oldun. Sen niye çöktün karıcığım?
Çökmedim. Zeynep'e destek olmak için buradayım.
Anladım. Ozan'ın karısı olduğu için mi yoksa eski hukukunuzdan mı geliyor bu destek?
Peki sen neden Tarık'ın yanındasın? Çalışanın olduğu için mi? Yoksa Zeynep'in abisi olduğu için mi?
Şifreli konuştuğunuzu falan mı sanıyorsunuz siz? Hayır yani ben her şeyi anlıyorum da.
Alem bir kızsın Zeynep. Abin müebbetin eşiğinde sen hala bizi güldürmenin peşindesin.
Galiba benim kabul etmem lazım. Emir amacına ulaştı.
Yok, öyle bir şey yok. Orada dur bakalım.
Neydi bu Emir'in amacı? Bu kadar oyunun sebebi neydi? Beni yalnızlaştırmak değil miydi Zehir?
Ama sen yalnız değilsin ki Kemal kardeş. En kötü ben varım.
Abime hedef aldı. Beni abimle vurdu. Beni seçim yapmak zorunda bıraktı.
Sen de doğru olanı seçtin.
Kendi ellerimle abimi teslim ederek.
Birini öldüren abini.
Ailemi karşıma alarak.
Yapılması gerekeni yaptın Kemal kardeş.
Beni yapayalnız bıraktı Zehir. Bunu istiyordu, yaptı.
Başka ne yapacaksın Kemal? Ha? Senin gibi bir adam doğruyu yapmak dışında ne yapabilir? De bana.
Peki benim yerimde başkası olsaydı? Onun oyununa aynı şekilde karşılık vermez miydi?
Sen öyle biri değilsin işte. Ben buradayım patron. Bekliyorum seni.
Karakol. Son durak. Zeynep koş bak bakalım içeride ayna var mı?
Bu rahatlığın her seferinde işin içinde parmağın olduğunu ele veriyor, haberin olsun.
Abi. Abi neler oldu ya? Ha? Tarık abim nerede? Annemlere söyledin mi?
Sakin ol. Sakin ol, hepsi içeride. Hadi geç. Hadi. Suç mahalline dönmek klasikleşti galiba. Tarık'ın başını yaktın. Şimdi izlemek için mi buraya geliyorsun?
Tarık'ın başını ben mi yaktım? Yoksa karakola teslim eden kardeşimi?
Senin ne yapmaya çalıştığını görüyorum.
Neden yaptığını da biliyorum.
Görüyorsun ve arttırıyor musun nedir?
Arttıracağım. Sen benim ciğerimi yaktın. Ben senin ciğerini deleceğim.
Yeni bir yöntem bulmuş gibisin.
Hayır. Eski yöntem. Kısasa kısas.
Dişe diş, kana kan, göze göz gibi adları da var.
Sen benim ailemin canını yaktın. Öyle dişinle gözünle yetineceğimi mi sanıyorsun?
Ne mutlu ki çöpsüz üzümüm. Şu hayattaki en büyük şansım tek çocuk olmak derdim. Bak şimdi iyice emin oldum. Kardeşler insanın nasıl diyeyim zayıf karnı oluyor. Baş ağrıtıyor. Baş.
Herkesin çöpü vardır. Senin de var.
Bulabiliyorsan koparat Kemal. Bak ben öyle yapıyorum. Buldum mu koparıyorum. Senin neyin eksik? Sen bunu bir düşüne dur. Benim Tarık'ı görmem lazım. Bir geçmiş olsun bile demedin çocuğa. Ayıp ediyorsun.
Ne iş var bunların burada?
Burada da mı buldun bizi?
Ben çok üzgünüm.
Olma. Hiçbir şey olma sen benim çocuklarım için.
Annem.
Nihan ablalar getirdi beni. Abim için geldiler, yanımızda olmak için.
Olmaz olsun onların kötü gün dostluğu.
Emir Kozcuoğlu.
Oğlumun başına gelenlerle bir alakanız varsa...
Ben dost eliyim Hüseyin Bey. Oğlunuza yardım etmek için geldim buraya.
Sezin ailesinden pek bir dostluk görmedik biz.
Ben Sezin ailesi değilim. Kozcuoğlu'yum. İçiniz rahat olsun. Emir Bey.
Çok geçmiş olsun. Sağ ol.
Tufan. Hayri Bey'i Tarık'ın yanına götür ifadesini verirken yardımcı olun. Gördüğünüz gibi. Çare Kozcuoğlu'nda.
Çok mu özledin sevgilini?
Ona bir şey olmayacak değil mi? Bak bana söz vermiştin. Vicdan azabından ölüyorum burada.
Gereksiz drama yapıyorsun. İstersen bir dizide falan oynatalım seni. Güzelce de bir kızsın.
Emir söyle dedim. Söz vermiştin. Ona bir şey olmayacak değil mi?
Sözüm söz.
Asla satmam Tarık'ı.
Satmayacaksın zaten. Sana yeni bir gömlek vereceğim. O gömleği Tarık'ınkiyle değiştireceksin, eskisini bana vereceksin. Yeni gömlekte de bir kan lekesi olacak. Birkaç gün önce kavgaya karışmış bir serserinin. Tarık o kavgayı ayırmış olacak. Tesadüfe bakın ki Tarık'ın gömleğine bıçaklanan adamın kanı bulaşmış olacak. Nasıl? Rahatladın mı? Tarık senin için olduğu kadar olmasa da benim için de değerli. Sor hayatım, çekinme sor.
Bu işle alakan ne?
Gördüğün kadar kurtarıyorum işte.
Katil gerçekten.
Yoksa Kemal elleriyle polise teslim etmezdi, bunu sen de biliyorsun.
Gidip söylesene. Bana anlattıklarını anlat. Şahidim ben de.
Ne anlattım ben sana? Ben sana bir şey anlattığımı hatırlamıyorum. Bu aralar hafızam çok kötü. B12 tedavisine başlamayı düşünüyorum. Kendime bir, sana iki yutturacağım her sabah. Ben istemediğim sürece Tarık'ın katil olduğunu kimse ispat edemez.
Bunu neden yapıyorsun?
Kemal senin yapmadığını yaptı. Ama ilk defa bu onu kahraman yapmadı gördüğüm kadarıyla.
Kemal ne yaparsa aksini mi yapacaksın?
İyi strateji ama basit. Ona hayatının dersini veriyorum, görmüyor musun? Onu yapayalnız bırakıyorum.